Biz sadece dört duvar yapmıyoruz. Sadece betondan, tuğladan ibaret binalar yapmıyoruz. Biz insanımıza huzurla yaşayacağı bir yuva kazandırıyoruz.
Sincan Saraycık'ta TOKİ 1 milyonuncu konut anahtar teslim törenine katılan Cumhurbaşkanı ERDOĞAN, TOKİ'nin yaptığı eserlerden ve kentsel dönüşüm projelerinden bahsetti. Cumhurbaşkanı ERDOĞAN yapılan TOKİ konutlarının eskiye göre çok daha ileri seviyede olduğunu dile getirdi.
Konutların içindeki standartlar da 20 yıl, 30 yıl öncesine göre oldukça ileri seviyededir. Doğalgazdan internete kadar pek çok imkanla donanan evlerimiz eskisine göre içinde yaşayanlara çok daha fazla hizmet sunmakta, hayatı çok daha kolaylaştırmaktadır.
Cumhurbaşkanı ERDOĞAN, tarihin en büyük deprem dönüşümünü Elazığ ve Malatya'da yürüttük diye konuştu.
Tarihinin en büyük deprem dönüşümünü yürüttüğümüz Elazığ'da Malatya ile birlikte 26 bin konutun üretimine başladık.